Arkadaşlar merhaba. Mayoz bölünmenin aşamalarına bakacağız bu videomuzda. Aşamalarını tek tek anlatmadan önce şöyle genel bir göstermek istiyorum. Bir hücrenin büyüme aşaması var, hazırlık aşaması vardır arkadaşlar. Biz buna interfaz demiştik. Mitozda da vardı hatırlarsanız. İçinde G1, S ve G2 aşamaları vardı. DNA kendini eşliyordu. Aynısı mayozda da var. Sonra mayoz bölünme başlar. Mayoz bölünme önce tabii ki çekirdek bölünmesi. Mayoz 1 gerçekleşir. Çünkü mayoz da aynı mitoz gibi bir çekirdek bölünmesidir. Sonra bir sitokinez gerçekleşir arkadaşlar. Sitokinez 1. Sonra oluşan bu iki yeni hücre arkadaşlar devam eder bölünmeye. Buna mayoz 2 diyoruz. Mayoz 2. Ne olacak? Çekirdek bölünmesidir mayoz. Çekirdek bölünür. Ondan sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ve sitoplazma bölünmesi gerçekleştiğinde 4 yeni hücre oluşur. Bu da sitokinez 2'dir. Yani arkadaşlar mayoz bölünme şuradan başlar. Buranın sonuna kadar burayı kapsar. Biz buna komple mayoz bölünme diyoruz. İçinde ne var? Mayoz 1 ve mayoz 2. Her birinin profaz, metafaz, anafaz, telofaz aşamaları var. Mayoz 1'inkilerin sonuna 1 yazıyoruz. Mayoz 2'lerin sonuna 2 yazıyoruz arkadaşlar. Aralarındaki fark bu. Komple mayoz bölünmede ne var o zaman? 2 tane karyokinez var. Yani 2 çekirdek bölünmesi, 2 tane de sitoplazma bölünmesi var. Komple bir mayoz bölünmesinde interfaz ise sadece bir tane arkadaşlar. Arada ikinci bir interfaz yok. Mayozun aşamalarına geçelim şimdi. Önce profaz 1'den başlayacağız arkadaşlar. Bir hücre çizelim. Bu hücreyi kullanarak bunun üzerinde size aşamalarını anlatmaya çalışayım. Bunu kenara çekeyim. Gerçekleşen olayları tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi evvela bir kere çekirdek zarımız var bizim. Bu henüz kaybolmamış bir çekirdek zarı. Bir çekirdekçiğimiz var. Ve kromatin ipliğimiz var. Henüz kromozomlar oluşmamış. Şu an bu şey değil, profaz evresi değil. Sentrozom organeli ama kendini eşlemiş. İnterfazda organeller eşlenir biliyorsunuz. Ve bu hücremiz 2n eşittir 4 kromozomlu olsun. Şimdi profazda gerçekleşecek olayları tek tek başlayalım arkadaşlar. Bir kere çekirdek zarımız böyle eriyecek. Bu bir. 2. Çekirdekçik de kaybolacak. Çekirdekçi de kaybedelim. Ettik. Devam edelim. Kromatin ipliği kromozoma dönüşüyor arkadaşlar. Bu karmaşık yapı düzenli kromozomları oluşturuyor. 4 kromozom var demiştik. Homolog kromozomlar kırmızı ve beyaz olsun anneden ve babadan gelenler. İşte 4 adet kromozom. Yalnız Burada tetrat dediğimiz durum ortaya çıkar. Yani kromozomlar tetratları oluşturur. Sinapsis oluşur. Crossing over oluşur. Bunları anlattığım ayrı bir video var arkadaşlar. Mutlaka izleyin o videoyu. Orada anlattığım için burada detayına girmiyorum bunların. Bunlar çok önemli. Bunlar profaz 1'deki en önemli olaylar. Zaten sadece mayoz bölünmede profaz 1'de gerçekleşiyor bu olaylar. Kaç tetrat oluştuğunu yazalım. 2 tetrat oluştu. Neden? Çünkü kromozom sayısının yarısı kadar oluşacak. İ iplikleri oluşur arkadaşlar ve sentrozomlar oluşturmuştu zaten. Sentrozomlar zıt kutuplara doğru hareket ederler. Aralarındaki i ipliklerini böyle çizelim. Sentrozomlar zıt kutuplara doğru bu şekilde harekete başlarlar. Şimdi geçiyoruz diğer aşamamıza, metafaz 1 aşamasına. Bunun için yukarıdaki profazı kopyaladım. Bunun üzerinde değişiklikler yaparak metafaz 1'i size anlatacağım. Bir kere bu sentrozom organelleri arkadaşlar zıt kutupların olan hareketlerini tamamladılar ve aralarında i iplikleri iyice uzattılar ama bu i iplikleri bir şey yaptı. Homolog kromozomları tuttu, yakaladı ve ekvator düzleme çift sıra halinde dizdi. Mitozdan en önemli büyük fark budur. Çift sıra dizilir burada arkadaşlar. Homolog kromozomlar ekvatora rastgele ve çift sıra dizilir. Bu rastgele kavramı da önemli. Yani beyazlar yukarı, kırmızılar aşağı değil. Böyle de olabilir ama bunun bir kuralı yok. Rastgele ve çift sıra önemli olan bu. Yani bu şekilde de rastgele dizilebilirdi ya da iki kırmızı yukarı, iki beyaz aşağı gibi. Ben basitleştirmeye çalışıyorum olayı bununla. Tüm bu rastgele dizilim neyi sağlayacak arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik. Kalıtsal çeşitliliğin oluşumu arkadaşlar kromozomların rastgele ayrılmasıyla sağlanır. Bunun için rastgele dizilmesi gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer aşamamız anafaz 1 aşaması. Yine bir üstteki aşamanın kopyasını alayım, buraya yapıştırayım ve böylece bunun üzerindeki değişiklikleri göstereyim. İ iplikleri kasılmaya başlayacak arkadaşlar ve kromozomları birbirinden ayıracak. Homolog kromozomları birbirinden bu şekilde ayıracak. İşte bu çok önemli bir olay. Rastgele ayırıyor yine. Yazayım buraya. İ iplikleri kasılır ve homolog kromozomları arkadaşlar rastgele ayırır. Arkadaşlar rastgele ayırır. Bu her zaman böyledir. Her zaman homolog kromozomlar rastgele ayrılır. Zaten mayoz bölünmedeki çeşitlilik iki şeyle sağlanır. Bir, crossing over profaz 1'de olan. İkincisi homolog kromozomların rastgele ayrılması. Bu ikisi kalıtsal çeşitlilik sağlar. Homolog kromozomlar her zaman rastgele ayrılır. Crossing over bazen gerçekleşir. Bu test sorularında sorulur arkadaşlar.
Ayrıca kromozom sayısının mayoz bölünmede yarıya inmesini sağlayan da yine bu anafaz 1'deki homolog kromozomların ayrılmasıdır. 4 kromozom vardı. Şimdi ikisi yukarı gitti. İkisi şuraya göstereyim. 2 kromozom yukarı, 2 kromozom aşağı gitti. Ama başlangıçta 4 kromozom ortada birlikteydi. Bölünme tamamlanınca yukarıda ve aşağıda 2 kromozomlu hücreler oluşacak. Diğer aşamamız telofaz. Telofaz arkadaşlar, bunun üzerinde anlatmaya çalışalım. Kromozomlar artık çözülmeye başlayacak. Çözülecekler. Kromozom çözülürse kromatin iplik oluşur tekrar diyebiliriz. Kromozom neye dönüşüyor? Kromatin ipliğe dönüşüyor. Bu telofazın bir özelliği. Bir diğer özellik arkadaşlar, kromatin etrafında çekirdek zarı oluşur. İki tane çekirdek oluşmaya başlar böylece. Çekirdek zarı oluşur. Bir diğer özellik çekirdekçik oluşur. Zaten profazın tersidir diyebiliriz telofaz için. Onu da yazalım. Profazın tersidir dedik. Şimdi telofaz bittikten sonra arkadaşlar ne gerçekleşecek? Bir kere sitoplazma bölünmesi gerçekleşecek. Önce mayoz 2'den önce bir sitokinez gerçekleşmesi gerekecek yani. Şimdi bu telofaz aşamasındaki evreyi buraya koydum. Bunun sitokinezinin yanına çizelim. Sitoplazma boğumlanacak. Boğumlandığı zaman da 2 adet yeni hücre oluşacak. Çekirdek zarı iyice oluştu artık. Ve içerisinde kromatin ipliği var. Çözülmüş bir şekilde çekirdekçiği var. Ve böylece iki tane yeni hücremiz oluşmuş oldu. Artık bunların kromozom sayısı n eşittir 2 arkadaşlar. Çünkü homolog kromozomlar az önce ayrıldı. Geldik mayoz 2'ye. Artık elimde 2 hücre var ve bu mayoz 2 bu iki hücre üzerinden ilerleyecek. Önce profaz 2. Ne oluyordu arkadaşlar profazda? Bir kere çekirdek zarı erimeye başlayacak. Eritelim ikisini de. Ondan sonra çekirdekçik de kaybolacak. Çekirdekçik de erir diyelim. Ve o beyaz çekirdekçikleri de kaybettik. Ve tipik profaz özelliği kromatin kromozoma dönüşür arkadaşlar. Bu kromatin silelim. Bunun yerine iki tane kromozom yazalım. Bir kırmızı bir beyaz yukarı, bir kırmızı bir beyaz aşağı arkadaşlar. İki tane kromozomu çizdik. Yazıları şöyle ortaya aldım arkadaşlar. Sentrozomu unuttuk. Sentrozom iğ ipliklerini oluşturur. İğ iplikleri oluştu ve sentrozomlar zıt kutuplara doğru hareket eder. Onu da yazalım.
Zıt kutuplara doğru ilerler diyelim. Şimdi profaz 2'den sonra bu iki hücrenin üzerinden metafaz 2'yi anlatmaya çalışalım. Metafaz 2, iki hücre üzerinde olacak yine. Ne olacak artık? Çekirdek zarı falan kalmayacak arkadaşlar. İçini komple sileyim. Yeni oluşturduğu şekli üzerinde göstereyim. Sentrozomlar zıt kutuplara hareketlerini tamamladı. İğ iplikleri aralarında bulunuyor. Ve bunlar kromozomları yakaladı arkadaşlar. Ve ekvator düzleme bu sefer tek sıra halinde dizdiler arkadaşlar. Burada kromozomlar ekvator düzleme, ekvatora tek sıra halinde dizilir diyeceğiz. Bu evre bu kadar. Çift sıra asla değil, çift sıra metafaz 1'deydi. Devam ediyorum. Diğer evremiz anafaz 2 evresi. Bir önceki evreyi yapıştırdım. Bunun üzerinde anlatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi bu kromozomlar birbirinden, kardeş kromatitlerinden ayrılacak. Bakın. Şuradan beyazı ayırdık. Burada da beyaz buradaydı. Kırmızı burada, burada, kırmızı bu şekilde ayrıldı. Bakın artık kardeş kromatitler ayrıldı. Anafaz 2'nin temel özelliği kardeş kromatitlerin ayrılmasıdır. Hatırlarsanız kromozom sayısı burada değişecektir. Mitozda da böyleydi. Kromozom sayısı geçici olarak 2 katına çıkar. N eşittir 4 olur. Neden? Çünkü bu bir kromozom ise arkadaşlar, burada bir kromozom varsa bu eşlenmiş bir kromozomdur. Bunun kardeş kromatitlerini ayırırsanız bunlara da bir kromozom dersiniz. Çünkü bunlar da kendini eşleyebilecek durumdadır. Bölüneceği zaman S evresinde kendini eşler. Bunlar eşlenmemiş kromozomlardır. Bunu da anlattığım bir video var arkadaşlar. Devam edelim telofaza. Bu evredeki hücreleri aldım. Telofaz 2'ye kopyaladım, yapıştırdım. Bunun üzerindeki şekli size göstereyim. Artık kromozomlarımız çözülmeye başlayacak. Kromozom kromatin iplik haline gelecek. Zaten telofaz biliyorsunuz profazın tam tersi. Çekirdek zarlarını bu şekilde oluşturalım. Her ikisi için de çekirdek zarları oluşacak. Ve sonrasında kromozom kromatine dönüşür diye yazalım. Çekirdek zarı oluşur. Tabii her birisi için çekirdekçikler oluşur diye yazabiliriz buraya arkadaşlar. Şimdi telofazda 2'den sonra da son sitokinezimiz, ikinci sitokinezimizi buraya göstermeye çalışalım. Bu evre arkadaşlar az önceki telofaz. Bunun peşinden sitokinez gerçekleşecek. Her bir hücre için iki tane hücre oluşacak. Toplam 4 hücre oluşacak. Her birisinin bir çekirdeği var. Her birisinin içerisinde kendi kromatin ipliği var. Kromozom sayısı olarak da her birisi N eşittir 2 kromozoma sahip oluyor arkadaşlar. Bunlar mayoz bölünmeyle oluşan hücreler. Biz bunlara gamet deriz. Yani üreme hücresi deriz arkadaşlar. Mayoz bölünmeyle gametler oluşur. Şimdi dilerseniz bu bütün evreleri hepsini birlikte göstereyim size kopyalayarak. Şu profaz evresi, az önce çizdiğim, bu metafaz evresi. Yanına anafaz evresini koyalım ve telofaz evresi. Bunlar mayoz 1 evreleri arkadaşlar. Şimdi aşağıda sığdıracağım. Şunu biraz kenara çekelim. Bunun peşinden sitokinez gerçekleşecek. Sitokinezi çizelim. Hücreler tabii ki daha küçük olacak. Evet. Bu sitokinez. Şimdi mayoz 2'ye geçiyoruz. Artık iki hücremiz vardı elimizde. O iki hücrenin bakın kromozomları oluşmuş tekrar. Profazıydı. Bu metafazı. Bu anafazı ve telofazı arkadaşlar ve sitokinezi. Sonucunda 4 tane hücre oluşmuş oldu. Bakın şöyle koyalım. Evet. Baştan beri çizerek anlattığım bütün şekiller burada arkadaşlar. Profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, telofaz 1. Bunlar mayoz 1, peşinden sitokinez. Altta profaz 2, metafaz 2, anafaz 2 ve telofaz 2. Sonra bir sitokinez daha. Yani yukarıdaki sitokinez, sitokinez 1, aşağıdaki sitokinez, sitokinez 2 oluyor sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.